Hepiniz tekrardan hoş geldiniz kardeşim. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde atladık. Yanımda Sasuke var. Sasuke bak en güzel yeri aldık.
Hoş buldum Naruto.
En güzel. Orayı bir yok edelim.
Neredesin? İyiyim ben, gir.
Ortaya giriyorum.
Gir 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 gir.
I got supplies.
Helal. Gelenler var ha da.
Çok iyi. Molotof geldi.
Ne?
Molotof atıyorlar. Medkit var. Gel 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 gel.
Al şu. Baydım onu.
Evet.
Ya şu medkit alamıyor muyum ben ya? Tamam. Medkit'i basalım arkadaşlar hemen.
Aa bunu çek, bunu çek.
Bu benim kilim. Ya şurada biri ses çıkarıp duruyor da.
Vallahi ya. Tepeye çıkalım mı, ne diyorsun? Naruto burası.
Bekle.
Watch out.
Naruto.
Bekle bir şey. Yaklaş üstüm.
Direkt sonunda, direkt sonunda.
Onu sen mi sıkıyorsun arkadan?
Evet evet.
Burada.
Çok iyi.
Helal.
Bir tane de şu taraflarda vardı.
Watch out.
Haberin olsun, üstte doğru koşuyordu gene.
Tamam şunu lootlamam lazım. Karşı var.
Üstü açıyorum, geleceğim. <clears throat>
Sasuke karşı oynuyorum ha.
Hayır hayır bekle.
Yaklaşıyorum yani.
Üstü açıyorum bir saniye.
Patlatacağım. Patladı. Ya yapma. Tamam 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 cover'dayım. Oğlum ben içeri girdi zannettim, tamam mı Sasuke?
Evet.
Direkt rush attım, meğer duvarın içindeymiş. Aa, arkasındaymış.
Gel böyle buraya Naruto. Çatıya falan çık.
Aa üstüm var. Vurdum.
Çok iyi.
Bu ön... Tamam kit basıyorum. Rahat ol. Oynayalım mı ona?
Oynayacağız tabii.
Kayda mı?
Evet. Canı bir.
H S'si var bekle. Çok iyisin.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Sen onlar bize mi sıkıyor?
Bilmiyorum.
Neyse neyse salıyorum onu. Sasuke yedi kilim var, gayet iyiyim şu an.
Bende de üç var.
on.
Bunları da vuralım çıkalım.
Lan bir şırınga basıp geleceğim. Son iki adam Sasuke. Oğlum bunlar kim bilir nasıl tutuyordur ya.
Bakıyorum da yok gibi ya.
Ama üç oldu bak.
Evet gördüm, bana bakıyor, bana bakıyor. Şurada.
Nerede?
Watch out!
Koru beni.
Bakıyorum.
Öl lan. Biri de aşağıda.
Bir de yanımda şu an.
Ne?
Ama botmuş. İki tane bot var.
Geliyorum. Finish çek.
Biri de aşağımda direkt.
Diğeri nerede?
Aşağımda aşağımda direkt altımda. Şuralarda bir yerde.
Watch out!
Gördüm gördüm.
<clears throat>
Tamam. Sasuke diğeri neredeydi biliyor musun? Bak gel bir.
Neresi?
Bak şurayı bir yere pusuyor.
Watch out!
Ya duydum yani, molly de attı bana. Oyuncağı o. Dur bekle, o salak gibi patlatayım ben. Oyuncu gitme gitme.
Oyuncu oyuncu. Yemedi hasar. Ben attım hasar. Çok iyi.
Güzel. Harbiden burayı Sasuke bayıldık mı hiç? Yok değil mi?
Hayır. Hayır.
Mükemmel bir şekilde temizledik. Bir araç sinyal yapalım hemen oynayalım.
Harbi çok iyi bu ara.
Burası harbiden mükemmel oynadık.
Evet. Bu arada en fazla konuşamıyorum. Bir tek kusura bakmayın arkadaşlar. Evet.
Ah be, hasta biraz arkadaşlar. Eşek gribi olmuş.
Ben biliyorum, fark ettiniz.
Yazık kardeşimize. Eşek olmasaydım be Sasuke. Oğlum adam var lan.
Adam adam adam.
Ananı avradını elimde ne kaldı?
Kaç?
Onunla vurdum. O da nak.
Çok iyi.
Aa orada, diğeri de orada. Gel benimle.
Son bir mi?
Aynen.
Nere?
Gel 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 şu şu e, lan buranın ismi ne abicim?
Mavi.
Ne? Lan bu burada burada. Oğlum.
Helal lan sana.
bir ve dört yediler ama ben bunlar kısa zannediyordum. Meğer bunlar kısa geçmişler. Oğlum var ya bunlar ağlıyordur şu an. Fena bir ve dört yediler benden.
Oyuncu galiba.
Efendim?
Oyuncu var.
Harbi mi?
Vallahi.
Bekle. Info. Duydum.
Mermi değişiyorum.
İki.
Bekleyebilir misin? Değişim geldim. Nerede?
Burada bir var, aşağıda bir. Şurada.
Watch out!
Hangisi?
Watch out!
Aşağıda aşağıda.
Tamam, hangisi ilk oynayalım? Tamam gel bunu oynayalım.
Buraya buraya. O diğerinde Spider-Man var, kaçtı. D B S var ha.
Oğlum bunu ben de duydum lan. Oynadım ha. Tamam öldü. Helal helal. Diğeri nereye kaçtı acaba? Tam duydun mu soldakini?
Oyuncu. Yedi.
Helal helal babacım. Güzel güzel devam. Bunda örümcek
Marked a
Devam.
ağı var mı?
location.
Daha da var mı?
Örümcek ağ mı? Hepsini aldın mı?
Yok yok, şeyden bahsediyorum. Diğeri yani. Kaçan bu mu acaba?
Buydu ya, yüksek ihtimal buydu buydu.
Ama bunda örümcek ağı yok.
Harbi mi? O zaman değil bu.
Bakayım, evet yok. Salalım ya, o kaldırmaya mı kaç acaba?
Kullansana bir. Kullan kullan.
Tamam. Aa burada dolu. Sasuke. Hayırdır oğlum Sasuke? Bir tane daha var. Tamam.
Lan lan sana.
Şu mermileri alalım, ihtiyacımız oluyor. Sağ sağ adam sağ adam.
Help!
Yapma. Canı az ha. Beni finish. İkiler iki iki. Sağdan biri geliyor Sasuke.
Watch out!
Seni finish ettireceğim.
Gerek yok ki. Canımız daha var çünkü. Oyna istiyorsan.
Bekle.
Diğeri de oynadı sana. Helal. Ya bak bu kadar ya. Ben bu yüzden diyorum ki finish ettirmeye gerek yok. Çünkü güveniyoruz kardeşim yani, vurabilirsin.
Awesome.
Ya dedim. Gel gel.
Helal olsun lan Sasuke. Ben H S body yemişim direkt.
Yok.
Bak kaskın bir de A K'den yedim ya H S'yi.
Harbi mi? Normal ya. Hakime direkt durdu adam, yapacak bir şey yok.
Hatta iki H S yemişim galiba çünkü yeleğimin canı yetmiş iki demin baktığımda hala yetmiş iki.
Thank you. Help!
Al ona burada. Burada değil.
Watch out!
Tamam.
Oh oğlum öyle ulan ben bile korktum, seni vurdu ben korktum. Şarj şeyi çekiyorum.
Tamam.
Aa alamıyorum, alsana şarj şeyini. Ya da ben aldım da. Oğlum ne? Mermisini vermedi.
Harbi mi?
A, yemin ederim. Bana bak oyun.
Güzel kardeşim, hiç telaş yapma.
Sağa git, sağa git, sağa git, gidiyorlar. Yoldan yoldan.
Tamam.
Aa çarptılar, düz gidiyor var ya, bunların içine gittiler.
Yatın lan aşağı. Nerede diğeri?
Benzinde araba yok. Benzinde arabada benzin yok.
Ben, arabada benzin mi yok? Benzinde mi araba yok?
İki, aynen ondan gel.
Sasuke benzinde nasıl araba olmuyor?
Evet. Araba araba araba.
Aa, oyna oyna oyna. İkiler ikiler dur. Gitme. Can az birinin. Mermi değişiyorum. Oy.
Çok yedi.
Bomba atayım mı ona?
Atabilirsin. Mantar alayım mı ya da git sen al. Bagi.
Araba. Çıktılar.
Yo durdu. Sen bir gidip alsana mantarı.
O gerek yok oğlum.
Geliyor.
Supportlar ya. Sasuke alan köprüde değil. Tam sabit Sasuke, köprü bitti.
Ağaçta.
Awesome.
Hangi ağaç?
Şu.
Watch out!
Baginin direkt solundaki. Bekle oynuyorum, beni supportarsın.
Ay, hayır hayır. Ben şeye girdim. Mantara geçip sağdan oynayacağım ona.
Oha. Tepede vardı lan.
Ne?
Watch out!
Tepeyi mi arka? Arka görmüyor şu an beni.
Alana gidelim önce.
Emin misin?
Evet.
Tamam. Tepeyi vuralım mı tepeyi hızlıca?
Burayı vuralım burayı.
Zaten D P'si vardı. Az sağda. Tek miydi acaba lan tepe? Ama tek kişi sıkıyordu aynen.
Arka mı?
Oğlum A K'ci hala niye sıkıyor?
Orası zaten de alan dışı, gerek yok şu an. Bilmiyorum ki.
Bak alanı düştü galiba.
Maymun.
Lan tepe dolu mu sağdaki? Sağa gitsene bir. Bir ufak bir şey gör.
Doğrudur.
Olabilir bu arada. Bak on bir adam var hala bulamıyoruz. Aa bakayım.
Son orası kaldı. Aha.
O ne?
Oha.
Bunlar öldü. Orasıydı biraz. Canı bir.
Marked a location.
Helal. Çok iyisin lan.
Watch out!
Valla risk atmayalım dedim ya.
Çocuk ne attı biliyor musun? E, büyük moliden var ya, ondan attı.
Molotov. Fark ettim.
Ben dedim direkt oynayayım, canı bir zaten. Güzel. Oğlum bunlar kovalamaç mı oynuyordu? Ne yapıyordu lan böyle?
Evet değil mi? Ben aynı takım sandım bu arada.
Ben de ben de dedim dört kişiler mi acaba? Diğerleri direkt ölünce direkt buraya oynadık.
Burada sağda. Direkt sağ.
Nerede? Görmedim.
İki.
Helal helal helal. Oğlum ben çok geç fark ettim.
Araba patlayacak.
Yemin et. Ya ne yaptılar arabayı ya?
Vallahi gerek yok.
Yapmayın be kardeşim, yirmi dokuz kill'imiz var ya. Oğlum sezon kill rekoru lan Sasuke benim.
Harbi mi?
Evet.
Helal lan sana. Şura.
Watch out!
Geldim.
Şu, tam şu ağaç. Ha öldü.
Marked a location.
Oğlum yapmayın lan. Gördüğün yerinde iki iki orası iki.
Vuruyor ama sağlamlar.
Vur oğlum vur. Baydım birine. Onlar en az ikiydi ha.
Gelemeyecek alan dışı. Alan dışı.
Şu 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 duvarda bak şu. Oğlum bizim bug'imiz yok mu? Gelsene. La altımızda adam var, altımızda adam var. Sasuke.
Vallahi adam. Nerede?
Allah çarpsın duydum.
Evet burada.
Ya salak oğlu.
Oha.
Gel gel şu buggy'yi alalım, hızlıca oynayalım onları da.
Sen oyna oyna ben bakıyorum.
Emin misin, oynayayım mı?
Darlayacağım, oyna oyna. Can- Canı bir bir. Vallahi canı bir. Oyna direkt.
Bekle.
Helal lan sana.
Helal. Oğlum yemin ederim bu maçtan çok zevk aldım be Sasuke. otuz bir leş.
Güzeldi ya, bayağı iyiydi.
We're the best.
Ve bir kere falan bayıldık.
Bende de sekiz var.
Gayet iyi maç arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Tamam çıkalım hemen hasarımıza da bakalım. Arkadaşlar toplamda otuz dokuz kill ve altı bin yüz hasarımız var. Gayet iyi maç. Baksana M V P yüzde yüz. Ben iki kere bayılmışım. Sasuke bir kere. Oğlum ben nasıl iki kere bayıldım lan? Hatırlamıyorum arkadaşlar. Hatırlayanlar varsa yorumlarda yazın. Kardeşim izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyorum. Bay bay.